A101 Market 3 Nisan 2021 aktüel gıda ve temizlik ürünlerine birlikte bakacağız. İlk ürün 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli bir kampanya. Finish hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti 50'li. Eğer 10 lira ve üzeri alışveriş yaparsanız 26 liraya geliyor. Kasada ben 95 liraya yuvarlıyorum. Nestle Crunch pirinç patlaklı sütlü çikolata içerisinde 10 tane var. Bu kampanya daha önce gelmişti. Yine geldi 12,45, sadece bir 1,5 liralık kadar zamlı fiyatı. Bingo Soft yumuşatıcı 5 litrelik. Bu da 18,75. Bingo konsantre toz deterjan 6 kilogramlık ambalajında 36 TL. Çiçeğim ultra çamaşır suyu 4 kilogramlık bidonunda ekonomik boy 12 lira. Finish bulaşık makinesi tuzu. Bulaşık makinesi tableti vardı Finish'in. Tuzu da var. 1,5 kilosu 8 TL. Finish'ten bir de bulaşık makinesi parlatıcısı var. 250 mililitrelik 8 lira. Kısaca bir soru sorayım arkadaşlar. Sizler bulaşık makinenizde böyle parlatıcı ya da temizleyici gibi rutin aralıklarla kullanıyor musunuz? Highgenic Sirkelim yüzey temizleyici 750 mililitrelik lavantalı ve limon kokulu 7,25. Clean and Fun'dan mikrofiber temizlik bezi 3 tane var içerisinde ve 8 liraya alabilirsiniz. A101 3 Nisan aktüel ürünlerinde Gliss şampuan çeşitleri 500 ml 4 farklı çeşidi var. Hepsinin ayrı ayrı özelliği var. 15 lira. Hacı Şakir'den banyo sabunu her biri 200 gramlık 4 kalıp sabun nostalji serisi 15 TL. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimler için o zil işareti var ya, ona tıklayın ve tümünü seçerseniz böyle akşamları yaptığımız her videodan bildirim gelir size ve haberiniz olur. Vaseline Krem 100 mililitrelik 13 TL, iki farklı türü var. Bir tanesi bebekler için özelmiş. Neutrogena yüz temizleme jeli 200 mililitrelik pompalı şişesinde 13 TL. Mistral perforeli mutfak havlusu, yani hazır böyle kopartmaya nokta nokta yerleri var. 1 kilogramlık 13,50, içinden bayağı bir çıkar. Familya ya da solo peçete 100 tane var her birinin içerisinde ve 6 liraya her bir paketini alabilirsiniz. Mistral'den kağıt mendil onlu 3 katlı 2,5 TL. Torku'dan toz şeker 3 kilogramlık ambalajında 18 lira.
Ofçay sevene keyifli harman siyah çay 1 kilosu 24 TL. Torku'nun tam yağlı beyaz peyniri 1 kilogramlık 30 lira. Torku'dan bir de dana kasap sucuk var. Isıl işlem görmüş sucuk 400 gramı 19 TL. Torku'nun üzüm pekmezi de 750 gramlık cam kavanozunda 16 liraya alabilirsiniz. A101 aktüel ürünler kataloğu içerisinde bir şah A101'in yoğurt ve süt markalarından yarım yağlı homojenize yoğurt 2 kilogramlık kovasında 9 lira. Hero Baby bebek ek gıda çeşitleri 400 gramlık sütlü ballı irmikli var, tahıllı meyveli var, rezeneli var, 16 lira her bir kutusu. Çerezya'dan soslu fıstık, cips fıstık da diyorlar buna, 200 gramı 4,25. Ve son ürün Nimet kurabiye çeşitleri 500 gramlık yarım kiloluk tuzlu ve tatlı 6,25.